Bugünkü hikayemiz Alper. Oyuncakların hepsi benim olamaz mı? Alper erkenden uyandı. Yatağından kalktı, kıyafet dolabının önüne gitti.
Ya şundadır ya bunda, helvacının oğlunda.
Dedi ve seçtiği kıyafeti giymeye başladı. Tık tık tık, kapı çaldı. Zeynep Hanım elinde bir not defteriyle içeri girdi. Alperciğim, alışverişe gideceğiz. İhtiyacın olan şeylerin resmini bu deftere çizer misin? Dedi. Alper,
Elbette çizerim, bu çok zevkli bir şey.
diyerek defteri aldı. Resimlerini çizerken bir yandan da sayıyordu.
Boya kalemi, kalem tıraş, oyun hamuru, dondurma, çikolata, boy, balon, oyuncak araba, uçak.
Listeyi annesine uzattı.
İşte bu kadar.
Annesi gülümsedi. Alperciğim, sadece gerekli olanları alabiliriz. Bir bakalım. Boya kalemi, kalem tıraş, oyun hamuru. Hadi çikolata ile balon da olsun, dedi ve göz kırptı. Alper,
Ama ben bunların hepsi bana gerekli
diye itiraz etti. Annesi başını iki yana sallayarak, hayır değil Alper'cim, bu listede ihtiyacın olmayan pek çok şey var dedi. Alper ısrar etse de annesinin fikrini değiştiremeyeceğini biliyordu. İsteksizce alışveriş listesini yeniden düzenledi. Koşa koşa kardeşi Burcu'nun yanına geldi. Burcu dedesiyle sohbet ediyordu. Alper,
Burcu hadi gidiyoruz
diye hevesle onu çağırdı. Ama Burcu,
ben dedemle kalacağım
dedi. Alper, annesi ve komikçe Burcu'yu dedesiyle bırakıp markete doğru koyuldular. Markete girince Alper alışveriş arabasını aldı. Annesiyle birlikte reyonlar arasında dolaşmaya başladılar. Alışveriş listesinde olanları alıyorlardı. Alper neşeyle,
pazara gidelim, bir tavuk alalım. Pazara gidip bir tavuk alıp ne yapalım
diye şarkı söylüyordu. Komikçe de ona
miyav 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 miyav
diye eşlik ediyordu. Zeynep Hanım işaret parmağını dudağına götürüp "Şşt, sessiz olalım tatlım" dedi. Alper diye güldü. Annesi tıpkı hemşire teyzelere benzemişti. Markette dolaşırken komikçe birden durdu. Alper,
"Komikçe hadi
annemden uzaklaşmamamız lazım" diyerek onu çağırdı. Ama komikçe gelmek istemiyordu. Bir şey söylemek ister gibi miyavlıyor, burnuyla kırmızı bir itfaiye arabasını gösteriyordu.
Alper itfaiye arabasını görünce Komikçenin yanına koştu.
Vay, tam hayallerimdeki gibi.
Bunu hemen almalıyız dedi. Birden itfaiye arabası dadi dadi diye ses çıkarmaya başlamasın mı? Alper çok şaşırdı.
Bu araba kendi kendine nasıl ses çıkarıyor? Yoksa gizli güçleri mi var?
Diye mırıldandı. Heyecanla Komikçe'ye döndü.
Hey komikçe, itfaiye canlandı
diye bağırdı. Ama komikçe ortalıkta görünmüyordu. İtfaiye arabası birden hareket etmeye başladı. Yavaş yavaş Alper'e doğru geliyordu. Alper,
bu ne tuhaf bir araba böyle? Hem kendiliğinden ses çıkarıyor hem de hareket ediyor
diye düşündü. Alper gözlerini kocaman açmış bakarken arabanın arkasından komikçe fırlayıverdi. Alper,
seni şakacı! Demek arkadan düğmesine basıp arabayı sen çalıştırdın
dedi. Komikçe miau diye cevap verdi. Sonra diliyle yalandı. Komikçe bir şey istediği zaman hep böyle yapardı. Demek ki bu arabayı o da istiyordu. Bu sırada Alper annesinin sesini duydu. Hadi Alper, gidiyoruz. Alper komikçeyle kasanın yanına koştu. Annesi aldıklarının parasını ödüyordu. Alper annesine itfaiye arabasını göstererek
"Anne, bana bu arabayı alır mısın?"
dedi. Annesi yüzün, annesinin yüzü asıldı. Eyvah! Bu hayır demekti. Ama Alper pes etmemeye kararlıydı. Annesini itfaiye arabasına doğru çekiştiriyordu.
Hadi anne, alalım alalım. Benim hiç bu kadar güzel bir arabam yok.
Annesi kararlı bir sesle "Olmaz Alper'cim. Alışveriş listesinde itfaiye arabası yok. Hem baban sana daha yeni kocaman bir araba almadı mı?" Alper annesini dinlemiyordu bile. Ayaklarını yere vura vura ağlıyordu.
Benim hiç oyuncağım yok. Zaten benim istediğim hiçbir şeyi almıyorsun.
Marketteki herkes Alper'e bakıyordu. Yaşlı bir teyze,
"Aa, çok ayıp. Yavrucuğum sus bakayım. Anneni üzüyorsun"
dedi. Alper kimsenin ona hak vermediğini anladı.
Beni bir tek komikçi anlıyor
diye düşündü. Ondan destek almak için etrafına bakındı. Ama komikçeyi göremedi.
Aa, kedicik. Nerede olabilir ki? Komikçi, neredesin?
Diye seslendi. Ama komikçeden hiç ses gelmedi. Alper telaşla markette koşma, koşturmaya başladı. Etraf çok gürültülüydü. Komikçe miyavlasa bile onu duyamayabilirdi. Aklına kötü şeyler geliyordu. Acaba onu biri mi kaçırmıştı?
Komikçe olmazsa ben ne yaparım
diye düşündü Alper. Gözleri yaşla doldu. Şimdi itfaiye arabası hiç umrunda değildi.
Marketteki herkes Komikçe'yi arıyordu. Çalışanlar, müşteriler, güvenlik görevlisi tek tek reyonlara bakıyorlar. Kedicik diye sesleniyorlardı. Alper,
O sadece bir kedi değil. Benim en yakın arkadaşım
dedi. Tekrar ağlamaya başladı. Zeynep Hanım telaşla Komikçe'yi bulmaya çalışıyordu. Komikçe, Komikçe gel pisi pisi diye sesleniyordu. Alper bir oyuncak sepetin yanına gel- geçerken diye ince bir ses duydu. Heyecanla yaklaştı. Sepetin kapağını açtı. İçinden Komikçe çıkmasın mı? Zavallı Komikçe çok korkmuş görünüyordu. Alper ona sıkı sıkı sarıldı.
Komikçe, seni kaybettim sandım
dedi. Komikçe burnunu Alper'in yüzüne sürterek karşılık verdi. Alper itfaiye arabasını isterken Komikçe'nin kaybolduğunu fark edememişti. İnat edip annesini zor durumda bıraktığı için şimdi çok pişmandı. Annesinin gönlünü almak istedi.
Anneciğim, ben gerçekten çok şeye sahibim. Hem itfaiye arabasını ne yapacağım ki? Kendi kendine ses bile çıkaramıyor
dedi. Zeynep Hanım gülerek oğlunun başını okşadı. Marketten çıktılar. Alper'le annesi poşetleri taşıyor, Komikçe de peşlerinden geliyordu. Yolda Alper dönüp dönüp Komikçe'yi kontrol ediyordu. Onu bir daha kaybetmek istemiyordu. Eve gelince Alper olanları Burcu'ya anlattı. Burcu Alper'i heyecanla dinledi. Sonunda Komikçe'yi bulduklarından çok sevinmişti. Alper,
"Hadi gel oyun oynayalım"
dedi. İki kardeş bütün oyuncaklarını ortaya döktüler. Gerçekten o kadar çok oyuncakları vardı ki itfaiye arabası olmasa da olurdu.